Değerli takipçilerimiz, iyi akşamlar, merhabalar. Ben Avukat Ejder Köse. Yine tekrar Hukuk TV ekranlarında sizlerle özellikle hukuk konusunu değerlendireceğiz. Bugün hem hukuk ama daha çok biraz siyasi ağırlıklı bir konuyu ele almaya çalışacağım. O da nedir? Malumunuz birkaç haftadır özellikle yani bu Denk Partisi ile ilgili olarak ne oldu, nasıl oldu, mesele nasıl gelişti onu tekrarlamayacağım. Çünkü onu pekala internete geçerseniz hepsini teker teker okursunuz. Bugün niye Hukuk TV'de bu hususla ilgili olarak bir yayın yapmaya kararlaştırdık? Çünkü Sayın Selçuk Öztürk Cuma günü 10 Nisan tarihinde bir açıklama yaptı. Ya açıklama değil, bütün Denk üyesi olan vatandaşlara, kişilere bir mail gönderdi. Ve orada, o maili de şimdi arkamda geliyor. Orada şu geçiyor, diyor ki, yani çok uzun bir mail ama benim kendi yorumumu yaparak anlatmaya çalışacağım. Evet diyor, ben diyor yani istifa etmek isterim, lakin tüzük yani statuten tüzüğümüz bunu kabul etmiyor diyor. Şimdi hemen filmi biraz daha birkaç gün öncesine geri çevireceğiz değerli takipçilerimiz. Ondan sonra tüzüğe geleceğim. Çarşamba 8 Nisan tarihinde bendeniz kendim şahsi bir konuyla ilgili olarak bir açıklama yaptım ve orada dedim ki Sayın Öztürk, Selçuk Öztürk istifa etmelidir. O esnada istifa etmelidir dediğim, yani parti başkanı olarak istifa etmelidir ki böylece en azından parti, taraflar, birisi suçlu olur, birisi suçsuz olur vesaire, onun gerçekten de araştırılabilmesi için ve partinin de bu hususla ilgili olarak taraf seçmemesi için burada Sayın Öztürk'ün istifa etmesi gerektiğini açık açık dile getirdim. Bunu da kamuoyuyla paylaştım. Aynı gün arkadaşlar, çarşamba 8 Nisan tarihinde Sayın Azarkan, Farid Azarkan, o da öyle bir açıklama yaptı. Onu da hepiniz takip etmişsinizdir veya ki böylece bunu da öğrenmiş olursunuz. Değerli takipçilerimiz, Hollanda siyasetinde bazı yazılmayan teamüller vardır. O teamüllerden bir tanesi de ne zaman ki fractievoorzitter veya ki Tweede Kamerleden, meclis üyeleri bir kurula, yani bu esnada Selçuk Öztürk beyefendinin başkanlık yaptığı kurula çağrı yaparsa ki istifa edin denildiğinde teamüllere göre bu kesinlikle yapılması gerekiyor. Burası Hollanda. Hollanda teamüller, siyasi teamüller gereği bunu zaten yapması gerekiyordu.
Sayın Azarkan böyle bir çağrıda bulundu ki en azından şöyle biraz sular durulsun, meseleyi beraber bir çözüm arayalım diye. Aynı gün böyle bir çağrı yaptıktan sonra Sayın Albitrau, Gladys Albitrau, yani yönetim kurulu üyesi, çünkü yönetim kurulunda şu anda baktığımızda Ticaret Odası kayıt sicil belgesine 5 kişi üye. Sayın Albitrau hemen istifasını verdi. Ve böyle olması da gerekiyor. Lakin Sayın Öztürk, bakın bu yani Cuma günü 10 Nisan, aradan 2 gün geçti. Daha deminki söz konusu ettiğimiz maili gönderiyor bütün Denk Parti üyelerine ve diyor ki ben diyor istifa etmeyeceğim. Çünkü diyor, yani tam onu söylemiyor ama o anlama getiriyor. Tüzüğümüz buna elverişli değil. Sayın Öztürk, Selçuk Bey, değerli takipçilerimiz, bu doğru değil. Biz burada hukuk konuşuyoruz. Bir siyasi parti Hollanda hukuku çerçevesinde Vereniging, yani bir dernektir. Derneğin de üyeleri vardır. Bu üyeler evet Algemene Ledenvergadering dediğimiz böyle bir genel kurul, kongre toplantısı yapılır ve orada evet kurul üyeleri seçilir. Lakin ya ben istifa etmek isterim ama yani tüzüğümüz bunu elverişli değil dediğinde o zaman işte doğru değil bu. Bakın elimde zaten daha deminden beri elimde bu. Bir yani Denk Partisi'nin tüzüğü elimde. Statütün diye geçiyor. Bunu da arkada zaten göreceksiniz. Oraya bakıyoruz değerli arkadaşlar, değerli takipçilerimiz. 12. maddesi. Hemen bakıyoruz. Einde bestuurslidmaatschap diye. Birinci maddeyi, ikinci maddeyi geçiyoruz. Üçüncü maddeye bakıyoruz arkadaşlar. Ve neyse aynen okuyorum. Şimdi de siz de kendiniz arkada okuyabileceksiniz. Het bestuurslidmaatschap eindigt door het eindigen van het lidmaatschap van de vereniging, door bedanken op de overige gronden als in deze statuten bepaald. Yani B şıkkı ne diyor arkadaşlar? Door bedanken. Yani teşekkür ediyorsun, diyorsun ki eyvallah ben pırımı pırtımı alıp çekip gidiyorum diyorsun. Yani tüzüğe göre benim istifa etmem mümkün değil gibi, yani orada artık ne ima ediyorsa doğru değil. Tüzük burada. Bu Denk Partisi'nin anayasasıdır. O nedenden dolayı eğer bir algı operasyonu yapmak istiyorsa beyefendi, bu çerçevede doğru bilgiler ve hukuki bilgiler çerçevesinde bunu kamuoyuyla paylaşsın. Çünkü pekala istifa edebilir. Çünkü Albitrau zaten istifa etti ve bu esnada siz de istifa etmelisiniz ki ancak ve ancak böylece suların durulması için ve ondan sonra hep beraber önümüzü görebilmemiz için Sayın Öztürk, Selçuk Öztürk Bey, istifanızı bekliyoruz. Lakin İstifa edilmediği takdirde gelecek yayınımızda da aynı statütlerde, tüzükte belirtildiği gibi ihraç nasıl olur? Partiden ihraç nasıl olabilir? Onu da sizlerle paylaşacağım. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.